Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben ALAATTİN YILMAZ. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Yorumlarda tabii ki gördüm ben. Abi ufak bir bütçeyle güzel ve lezzetli bir şey çıkartır mısın dediniz ortaya. Ben de gariban tostu yapacağım bugün arkadaşlar. Bildiğiniz gariban tostu. Peki nasıl yapabiliriz gariban tostunu? Hep birlikte görüyoruz. Bir tane somun ekmek, yani yarım ekmek kullanıyoruz. Bu şekil ters çevirip baskıyı yapıyoruz. O kadar zor ki bunu yapması. Gerçekten profesyonel olmanız lazım bu tost yapmak için. Garibanların en sevdiği yiyeceklerden bir tanesi bu tost arkadaşlar. Paran yok mu? Alacak bir şey yok mu evde? Bize ne lazım peki? Bir adet margarin, bir adet de yurdum domates salçası. Ucuz marketlerden aldım arkadaşlar. Aslında ben tadı alıyordum da bakma para yoktu o zaman. Bunu aldım. Yanlış anlamayın he. Tat da var yani he. Gariban değiliz o kadar da. Şimdi arkadaşlar ekmeğimizi sıcaklığını hissettik. Üstüne şöyle bildiğiniz margarin ama biz tereyağı diyoruz buna. Garibanız ya, çaktırmayın yani, tereyağı var evde diye. Belli etmeyeceğiz arkadaşlar. Tereyağı sürdük diyeceksiniz tostu yaparken misafirlerinize. Şimdi böyle güzelce ne yağladım arkadaşlar, görüyorsunuz. Bak yağlama şekli bu şekilde. Yağladım mı? Bir tane daha baskı yapayım. Of, sese bak arkadaşlar. Mis gibi koktu. Tereyağı koktu arkadaşlar. Trabzon tereyağısı gibi kokuyor. Hemen bu kadar yeterli diyorum. Arka yüzünü çeviriyorum arkadaşlar. Az bir şey daha tereyağı sürüyorum. Ama gerçekten var ya, şu an karnım aç. Öyle bir lezzetli olacak ki bana bu arkadaşlar. Yani büftek verseniz yemem yani. O derece bir tost yapacağım. Bastırdım arkadaşlar. Baktım, açtım, bastırdım bir daha. Bir daha baktım. Çünkü profesyonel bu iş abi. Fazla hani pişirmeyeceğim ben bunu. Çok dikkat etmem lazım. Bir daha bastırdım ve açtım. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Hemen şimdi ne yapıyoruz? Salçamızı, gariban salçamızdan bir tutam. Şöyle bir tutam daha attım. Lap! Yapıştırdım. Şimdi bunu güzelce ne yağlıyorum böyle. Bakın. Bakın arkadaşlar. Oh mis mis. Vallahi mis. Şimdi arkadaşlar. Gariban tostu dedik ya. Tabi sucuk beklemeyin yani benden. İçine kaşar da beklemeyin. Ne yapacağım? Seyredin şimdi bakın. Bakın arkadaşlar. Elimde bir adet kekik var. Açılmamış.
Şimdi şöyle ufakça sepeledim. Oh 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 oh. Büftek gibi olacak yani. Kırmızı pul biber sepeledim. Hafifçe tuz. Ondan sonra arkadaşlar bir tutam toz kırmızı biberden ilave ediyorum. Vay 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 vay. Şimdi makinemizi fişini çekiyorum. Fazla elektrik faturası gelmesin diye. Çünkü içindeki sıcaklık bana yeter. Ve iki dakika baskı yapıyorum. iki dakika doldu. Çıkartıyorum. Şimdi arkadaşlar. Şimdi gariban tostu yaptığım için sosyete tabaklarımı çıkartmıyorum. Bildiğiniz her evde olan gariban tabandan çıkarttım. Çiçekli. Şimdi tostumuzu aldım. Tost makinemiz bu arada açık kalacak ağzı. Ee, sıcaklık gitsin soğusun yıkayın diye. Şimdi buna satır da kullanmayacağım. Çünkü garibanız, evde satır yok. Bıçak kullanıyorum. Vay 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 vay. Ya arkadaşım böyle bir şey olur mu ya? Şu güzelliğe bakar mısın baba ya? Ya şu güzelliğe bakar mısın baba ya? En sonunda açacağım bir tane tost dükkanı arkadaşlar. Ücretsiz bir ayda böyle gariban tostu hediye edeceğim. Şimdi aldık gariban tabağımızı. Dizmeye başlıyoruz. Çok güzel. Ha, diyelim ki evimizde turşu var değil mi? Ne yapabiliriz? Şimdi size söylüyorum. Bunun yanına ekstra şöyle bir biberle karışık turşu kafama göre ben yaptım. Yani biber turşusunun kavanozu ayrıydı. Ben bunun içine komple döktüm ki bu salatalıkları da biraz acı olsun diye. Acıya dayanamıyorum. Ya şimdi bunun içinden nasıl alacağız şeyi? Hıyarı. Şimdi bize bir adet bir adet çatal lazım. Böyle. Şimdi bunun içinde bakıyoruz. Şu şekilde çatalımı ittirdim. Hamsi gibi yakalayacağım ben onu şimdi. Yakaladım herhalde. Dur bakalım. Lan çık işte. O yüzük yapma işte. Çık. Yemeyeceğim seni. Çık. Çık lan. Lan çıksana. Evet arkadaşlar. Canım sıkıldı. Yemeyeceğim, vazgeçtim. Evet arkadaşlar, şu anda yapmış olduğumuz gariban tostundan sizin için tadıyorum. Nasıl diye.
Gayet güzel arkadaşlar. Çıtır çıtır. İçindeki kekik salçayla birlikte buluştuğu zaman büftek tadı, büftek aroması vermiş. Gayet güzel. Bunu da yapamıyorsan eğer gariban tostunu yaşama kardeşim. Ben sana bir şey demiyorum yani. Abone olduğunuz için de teşekkür ederim. Aboneler her geçen gün çok güzel geliyor. Bütün beni takip eden aboneler kardeşlerime saygılarımı sonsuz şekilde sunuyorum. Ben sizler için buradayım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.